Babanı benden daha iyi tanırsın. Hadi dedim gel. Bir geceliğine birlikte çıkalım. Seni de yanımda götüreyim. Karını görürsün, aileni görürsün. Sabaha da gelirsin. Yok. Bir kere girdi ya o işe. Hani torununu hasta zannedip çıktığı bir gece vardı. Tövbe ettim. Kimseye ateş atmam dedi.
Atmaz.
Onu orada öyle bir başına bırakıp çıkmak bana çok koydu be Mahir. Öyle boynu bükük. Yüreğime taş oturdu sanki. Ah buraya.
Kimse kalmadı mı abi koğuşta?
Kalmadı bir anasını satayım. Bir tek Nazif. Ben de çıkmadım iki gün. Sonra çaktı meseleyi. Postaladı bizi.
Abi, Kudret'in açtığım bu kapı hep tek yöne mi işler?
Buyur.
Kapı açılınca sefer hep dışarı mı olur diyorum.
Yolunu mu şaşırdın? Şaşırmasan uğramazdın herhalde. Hangi mahlukat hoşlanır bu soğuk yerden? Dört duvardan. O ağzında taşıdığın kırıntı var ya, benim sabah kemirdiğim ekmek. Yalnızlıktan bir an içim ürperince düşüverdi elimden. O an söylendim kendime. Yaşlandın sen Nazif diye. Elin ayağında tutmaz oldu dedim. Ama varmış bir hikmeti. Senin yuvanın rızkıymış o. Hiçbir şey istemez Serdar. Beni rahat bırak, yetti artık. Yok mu senin başka eğlencen? Ben burada yalnızsam sen de orada bir orduyla değilsin. Bana sataşman hep yalnızlığından. Ama denk değiliz birbirimize. Hasbihalimizin tadı olmaz.
Yo, bu defa sen daha şanslısın. Dindi yalnızlığın.
Oğlum!
Babam.
Nasıl geldin? Aman tutuklandım deme.
Yok baba. Dalyan abi sayesinde. Bir de canına yandım para açtı demir kapıları. Sabaha kadar yanındayım.
De o zaman bayram bugün. Af kadar sevindim. Gel.
Demin bir şey istemem dedin ama... benim bildiğim Nazif Kara kazan dibine hayır demez.
Vallahi içimi okumuşsun Mahir. Bir zamandır nasıl canım çekiyordu hiç sorma.
Afiyet olsun baba. Bırak adliye koridorlarında savcı olarak dolaşmayı. Yaşamayı hak etmiyor şerefsiz baba.
Zulmeden zulümden kaçamaz. An gelir karşısına çıkar hesap vermesi gerekenler. Ama o an ne zaman? Onu da Allah bilir.
Yakında baba. Çok yakında. Cinayeti onun işlediğini ispatladığımız an gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Tek suçu cinayet işlemek de değil. Kabadayılarla birlikte çalışıyor. Silah kaçakçılığı yapıyorlar.
Yalnız değil o vakit bu savcı.
Öyle görünüyor. Onun da ardı var.
Tepe yıkılınca ardındaki dağa da ulaşmak kolay olur. Ama tek başına bu biraz zor olmaz mı Mahir?
Tek değilim baba. Feride de bizimle. Her şeyi biliyor. Turgut'u da biliyor. Davada kalmak için elinden geleni ardına koymuyor. Songül'ün mezuniyetine de az kaldı baba.
Aklımda. Alacak Fidan'ım diplomasını. Bak alır almaz bana getirsin. Safiye'ye de dedim gelmeyin diye ama artık gönlümün de takati kalmadı Mahir. Ya ilk görüş günü bunların hepsini toparla getir, tamam mı? Ben böyle bir sarılayım, saçlarını koklayayım.
Getiririm baba.
İyi değil mi hepsi?
İyi baba, herkes çok iyi.
Orhan'dan haber var mı?
Düşeceğim baba peşine, merak etme. Kulağından tuttuğum gibi getireceğim yanına.
Mahir, sen nasılsın? Öyle yaralı görünüyor ki gözlerin sormaya ne hacet. Yüzünden okunuyor hicranın. Her şey aşikar değil mi Mahir? Benim için, senin için karışmış bu işlere. Davadan ayrılmamak için kendini esir etmiş. Bu nişan falan hep ondan. Ama bakarsın gün gelir, dava biter. Feride de atar yüzüğü. O vakit yine, yine yan yana, can cana olursunuz.
Belki avukat Salih'le Feride hakime olurdu da. Ama Feride ile Mahir Kara olmaz. Gözlerimin içine bakarak söyledi bunu. Gururumdan geçsem de bu hakikatten geçemem. Ben kabul ettim. Bitti.
Ah Mahir, ah. Bitti demekle bitse keşke sevda. O kadar inatçıdır ki bu yürek. Asla aklın buyruğuna girmez, itaat etmez. Aklın silmeye çalıştıkça burası kendi başına alır gider. Bir de bakmışsın ki kaçmaya çalıştığın sevdanın en zifiri yerindesin. Bırak bir adım uzaklaşmayı. Bir arpa boyu yol alamamışsın. Sen Sabahattin Ali'yi bilirsin Mahir'im.
Kitabını hediye etmiştim baba.
Ben pek bir severim. Bir şiiri vardır. Der ki, seneler sürer her günüm. Yalnız gitmekten yorgunum. Zannetme sana dargınım. Ben gene sana vurgunum. Başkalarına gülsem de, senden uzakta kalsam da, sevmediğini bilsem de ben gene sana vurgunum.
Dağları aşınca başım, geri kaldı her yoldaşım. Gel sevgilim, gel kardeşim, ben gene sana vurgunum. Gönlüm seninkine yardı, aynı şeyleri duyardı. Ayaklarımız uyardı. Ben gene sana vurgunum.
Yazıyor, yazıyor. Üniversite sınavında bıçaklanan genci yazıyor. Fenerbahçe'nin şampiyonluk kupasını aldığını yazıyor. Yazıyor.
Ayrılık vakti. Şu suratsız gelmeden diyeceğim ama bize iyilik etti artık, öyle de diyemiyorum. Biz hazır olalım hadi demeden.
Sen uyumadın mı baba?
Uyudum. Evladımın kokusuyla uykuya hasret kalmışım. Bir gecelik de olsa saadet doldu uykumda düşümde. Mahir,
Buyur baba.
bunu torunuma ver. Deden seni çok özlemiş de her gece rüyasına giriyormuşsun de. Onu o sarı saçlarından öp. Olur mu?
Ellerine sağlık.
Daha bitmedi. Bu da anana. Sakın okuma ha. Mezun olacak kızıma artık bunlar yakışır. Gelin olduğunu, yuva kurduğunu görürüm inşallah.
İnşallah.
Orhan'ı bulur bulmaz bunu ona ver. Evimizin anahtarını taksın. Başka yerlere ev dam bellemesin. Tamam mı? İlknur'a ver. Umut bebeğin.
Keşke bunları kendi ellerimle verebilseydim baba. Buradan beraber çıkamamak en büyük ıstırabım.
Olacak. O da olacak. Umudum doğmadan yanınızda olacağım. Sen hala burada mısın? Evini bulamadın mı? Ha? Gitmedin mi evine sen bakayım?